Herkese merhabalar. Lezzetli Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbetli bir tatlı tarifiyle geldim. Sultan Tatlısı tarifime geçmeden önce videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tatlımızın şerbetini hazırlayarak başlayalım. Uygun bir tenceremizin içerisine 4 su bardağı toz şeker ve üzerine 5 su bardağı su ekliyorum. Ve şekerin erimesi için karıştırıyorum. Daha sonra ocağın altını orta ateşte açıyorum ve şekerler eriyince karıştırmayı bırakıyorum. Su bardağı ölçüm klasik 200 mililitredir. Şerbet kıvam alıncaya kadar kaynatıyorum. Toplamda 15 dakika kaynattım. Çok koyu kıvamlı bir şerbet olmayacaktır. Altını kapatmadan önce üzerine 5-6 damla limon suyu ekliyorum. Bir taşım daha kaynadıktan sonra ocağın altını kapatıyorum ve soğuması için başka bir kaba koyuyorum. Oda ısısında soğutabilirsiniz. Çok soğuk olmasına gerek yok. Bu arada buraya kadar beni izleyen arkadaşlarımdan her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Tarifim hakkında fikirleriniz veya bir tecrübeniz varsa yorumlara yazarak benimle paylaşabilirsiniz. Şerbetimizi soğuması için bir kenara aldım. Şimdi tatlımızın hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir yoğurma kabımızın içerisine 200 gram margarin ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Margarinin mutlaka oda ısısında yumuşamış olması önemlidir. Kuru malzemeleri eklemeden önce elimle karıştırıyorum. Üzerine bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ekliyorum. 1 su bardağı irmik ekliyorum. Ve tekrardan elimle karıştırıyorum. Kontrollü bir şekilde elenmiş un ekliyorum. Hamur yumuşak kıvamlı, elimize yapışmayan bir hamur olana dek un ekliyorum. Toplamda 4 su bardağı un kullandım. Unun markası ve kalitesi değişiklik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz.
Hamurumu toparladım. Elime yapışmayan bir hamur hazırladım. 1 su bardağı mavi haşhaşı bir kabın içerisine alıyorum. Ve hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarlıyorum. Daha sonra her yerini haşhaşa buluyorum. Ve fırın tepsisine diziyorum. İçerisinde margarin ve sıvı yağ olduğu için tepsiye yapışmayacaktır. Yağlı kağıt sermemize gerek yoktur. İki parmak boşluk kalacak şekilde fırın tepsisine diziyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Tatlılarımın tamamını yuvarladım ve fırın tepsisine dizdim. Hepsinin üzerine birer tane fındık batırıyorum. Bu malzemelerle toplamda 30 adet tatlı hazırladım. 180 derecede önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Tatlımızın üzeri hafif pembeleşince fırından alıyorum. Toplamda 10 dakika pişirdim. Tatlımız sıcakken başka bir kaba alıyorum. Şerbetini başka bir kapta döküyorum. Tatlımızın ilk sıcağı çıktı ve şerbetimiz de tamamen soğudu. Hemen tatlının üzerine döküyorum. Kepçe yardımıyla her tatlının üzerine şerbetten döküyorum ve bu sayede şerbetini daha iyi çekecektir ve tatlımız kuru kalmayacaktır.
Şerbetin tamamını döktükten sonra 2 saat boyunca oda ısısında dinlendiriyorum. 2 saat boyunca dinlendirirken tatlımızın üzerini kapatmıyorum. 2 saat sonunda kapatabilirsiniz. Artık servise hazır. Şimdi sizlere de tatlımızın kıvamını göstermek istiyorum. Özel günlerinizde misafirlerinize hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tatlı tarifi hazırladım. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık şerbetli bir tatlı hazırladım. Dışı kıtır kıtır, içerisi yumuşacık, şerbetini tamamen çekmiş bir tatlıdır. Şekerpare tadında nefis bir tatlı tarifi hazırladım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup birbirinden lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.